Evet, merhaba arkadaşlar. Kütahya Belediyesi'nin yüzüncü yılı kapsamında e, bitirdiği büyük bir parka giriyoruz. Evet, yarın bu park açılacak Allah'ın izniyle. Biz öncesinden merak edip şöyle geldik ve içeri giriyoruz. Gördüğünüz gibi e, gayet geniş bir alan, e, tesisler var. Şurada gördüğüm kadarıyla göl var. Tabi burada eskiden beri atıl olan bazı göller vardı. Tarlalar arasında e, kalmıştı. Muhtemelen e, bu gölleri değerlendirmiş oldular. Kütahya'da malumunuz deniz yok, göl yok, e, nehir yok vesaire. Bu anlamda e, güzel düşünülmüş bir fikir olduğunu görüyorum. Evet, şurada bazı spor mekanları var. Basketbol, futbolun evinden şöyle ilerleyip gidiyoruz. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Sizler için ilk tanıtımı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Yedi Göller yüzüncü şey parkı. Evet, oturaklar görüyoruz. Evet, şöyle ilerlemeye devam ediyoruz. Solda evet bazı spor kompleksleri. Evet, şöyle yine ilerlemeye devam. Genişçe bir alan, ağaçlar dikilmiş, ışıklandırmalar yapılmış. Evet, basket sahası görüyorum. Ee, voleybol sahası, tenis sahası vesaire bunlar da görülüyor. Tabi alan nasıl gidiyor anlamaya çalışıyorum şu an için. Evet, bazı alanlarda şöyle yol kapanıyor ama herhalde yürüyerek devam edilecek mesajı veriliyor. Evet, daha ötesi şu an için muamma görünüyor. Yürüyerek devam edilir. Sanırım şu karşıda Şehzade'den gördüğüm kadarıyla e, göller devam ediyor olması lazım. Kral Şehzadeler Parkı'yla dip dibe, burun buruna olan bir yer olduğunu söyleyebiliriz. Evet, yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üç tarihi bugün, yarın yirmi dokuz Ekim açılacak Allah nasip ederse. İnşallah güzel değerlendirilir. Evet, şöyle ilerliyoruz.
Evet, demin tarihi yanlış verdim. Bugün yirmi yedi Ekim Cuma. Cumartesi sanıyorum. O zaman bir buçuk gün sonra. Evet, şöyle bir inelim bakalım. Evet, gölün yanına yaklaşıyorum. Evet, burada oturaklar var. Çok güzel. Evet, çok güzel keyif alınabilecek yer. Kavak ağaçları vesaire. Her şeyle çok doğal bir ortam olmuş. Belediye Başkanımız Alim Işık'a bu yatırımından dolayı teşekkür ediyoruz. Evet, Kütahyaları bekliyoruz ve herkesi bekliyoruz. Esselamu Aleyküm. Evet, yüzüncü Yıl Parkı'nın geri kalan bölgelerini fotoğrafladım. Bu fotoğraflar sayesinde parkı biraz daha farklı yönleriyle tanıyalım. Burası demin girişteki, e, hemen küçük bir göl. Etrafına masalar serilmiş. Evet, gölün doğallığı korunmuş. E, gördüğünüz gibi, e, sazlar vesaire duruyor. Onun dışında yine oturakların bolca olduğunu ve dağı arkasına aldığını görüyorsunuz. Evet, bazı sahalar var. İşte basketbol sahası, tenis sahası, voleybol sahası. Ee, aynı zamanda orada oynayanları izleme oturakları görüyoruz. Evet, çocuklar ve spor yapanlar unutulmamış. Burada spor aletleri görüyoruz. Yine, e, daha ileride, yani Şehzadeler tarafına doğru yürüdüğümüzde, e, orada daha büyük, e, gölün olduğunu ve sahil şeridinin yürüyüş yolu olarak belirlendiğini ve çardaklarla hoş bir, e, ortam hazırlandığını görüyoruz. Bu noktada da göle doğru bir, e, giriş, e, yapılmış. Buradan gölü daha rahat izleme imkanı var. Evet, o uç nokta, e, insanların durduğu yer, hemen orası da bir adım ötesi Şehzadeler Parkı oluyor. Evet, gölün etrafında, e, ışıklandırmalar, e, sahil yolları vesaire. Ve şu gördüğümüz yerin ne olduğunu bilmiyorum. Bir kule yapılmış. Arkasında yarım küre şeklinde bir şey. Ne amaçla onu ileride çözeriz. Evet, çocuklar da düşünülmüş büyük bir oyun parkı karşımızda. Burada trafik eğitimi verilmek üzere bir saha yapılmış. Burada çocuklar trafik eğitimi alabilecekler. Evet, gölleriyle, parklarıyla ve diğer eğitici, öğretici imkanlarıyla, hatta kamp yapmak isteyenlere, yani kamp araçlarıyla gelmek isteyenlerin konaklayabileceği birçok yeri burada bulabilirsiniz. Evet, yarın açılacak olan bu tesisimizde sizlerin de istifade etmenizi bekliyorum.